Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü aracımız Volvo X C altmış. Bu aracımıza ambiyans aydınlatma yaptık. Çoklu renk dediğimiz sistem on sekiz renk diyoruz da on sekiz renkten fazla. Aracımızın içi gördüğünüz gibi. Yine aracımızın kendi sistemiyle senkronize çalışıyor. Neden böyle bir şey yapıyor ya? Çok yoğun. Işık şiddetini kısabiliyoruz. Daha gelmedi kardeşim, bekliyoruz. <laughs> Bu aracımızın e, orta konsolünde gördüğünüz gibi oraya da ışık yapıyor, yaptık. Daha farklı bir çalışma oldu. Bu aracın arka kısımlar biraz daha iyiydi. Ritimli olarak yakıp söndürebiliyoruz.
Ara geçişlerini hızlandırabiliyoruz. Hep sorarlar ya kapılardaki işlemleri, bakın yakından çekiyorum. Var mı herhangi bir şey? Çıkıntı falan var mı? Hiçbir şey yok. Bakın. Öyle hortumlarla falan karıştırmayın. Bunlar hortum değil. Teşekkürler kardeşim. Allah razı olsun. Bak kapılarda da aynı şekilde, arkalarda da. Diğer taraflarda da aynı. Yaktık mıydı? Mevzu bitiyor. <laughs> Çıkmadı kardeşim. Uğraşıyoruz. <laughs> Abi Ankara'ya bekliyoruz. İnşallah kardeşim, inşallah.
Kapattığımız zaman hiçbir şekilde bu kapılarda da bakın hiçbir şekilde çıkıntı veya buralarda hiçbir şey göremezsiniz. Yaktığımız an mevzu çıkar ortaya. İnşallah kardeşim, inşallah. İnşallah açacağız oralara da bir şubeleri oluşturacağız. Ne diyoruz? Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bizim yaptığımız. Doğru mudur arkadaşlar? Çok uğraştıran bir araç, zor bir araç, haliyle isminin hakkını veren bir araç. Volvo. Sıkı bir araç. Yapılan işlem iki yıl garantilidir. Malzemelerin hepsinde iki yıl garanti vardır. <clears throat> İşçiliğimiz ömür boyu garantilidir. Garantisi bittikten sonra çöpe atmıyorsunuz. Aklınızda olsun. Bu aracın kapıları çok güzel. Kapılarındaki ışığı yani dışarı vermiyor. Direkt kapılarında bırakıyor. Bu açıdan bu arabanın kapıları çok güzel.
Klasik araçlara mümkün müdür? Klasik araçlara da olur ama dediğim gibi yani bizim Universal dediğimiz bir modelimiz çıkacak. O çıktıktan sonra onlara da olur. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. O Ford yirmi altı M. yirmi M'i vardı benim çok eskiden babamda, bizde. Onun kapılarını hatırlıyorum ya. Ahşap bölgeleri vardı. Yani denemek lazım. O arabayı yirmi altı M'in kapılarını biliyorum. Hardtop var. Üstü açık mı arabanın? yirmi altı M'in. Bu arabanın üstü açıksa sen universalleri bekle. Ünü... Onun o arabayı universallere yaparız ona. İnanılmaz da güzel olur. beş yüz otuz iki yedi yüz otuz sekiz sıfır üç kırktan bana resimlerini yollarsınız. O aracın. Direksiz. Oo, çok güzeldir o araba. üç kollu direksiyonu var. Ahşap. İyi olur. Geçen bir be, Audi kabrio yapmıştık. Aynı onun gibi güzel bir görüntü oluşur o arabada. Çok hoş olur o arabanın. Bir de yirmi, yirmi M, Allah kısmet ederse ileride böyle ilerleyen zamanda bir yirmi M yapmak istiyorum. Ee, İlk aldığımızda kaza yapmadan önce babam bir kaza yapmıştı onunla. İlk aldığımızda e, C L A'ya öyle bir şey olmaz kardeşim ya. Mecburen ha, kendi ambiyans bir şey yok ki zaten onda. Kafalıkların içerisinde var. Kapılara yaparız. Onun bir şey o yani, kapı cepliklerine yapmayayım diyorsun. Kapılara yaparız, sıkıntı olmaz. Olur, yapılır yapılır. O kendi ambiyansında bir şey yok ki zaten. Bir kapı koluna koymuş. Bir de başlıkların içerisine koymuş. Onlara dokunmayız. Onlar kalır. Biz zaten onlarla işimiz yok. O zaten iptal, e, sök desen de sökülmez onlar. Mecburen kapatacaksın.
yirmi, yirmi hemen fıstık yeşili vardı bizde, simli. Çok iyiydi. Kaza yapınca kahverengi yaptırdıydı babam. <laughs> Teşekkürler. Kemal abim, Allah razı olsun. yirmi dördünde Adana'dayım. Ya çok uğraşmak lazım. Yani oralara bizim yaptıklarımızı yerleştirip bizim yaptığımız sistemle çalıştırmak lazım da çok uğraştırır. Yani o iş iki üç günü, iki, iki buçuk, üç günü bulur. Koltuklar, moltuklar, bir sürü iş var. İnşallah Kemal abim, inşallah. on ile on iki saat arası sürüyor kardeşim ışıklandırmanın süresi, montajı yani bitmesi. Aracı sabah alıyoruz, akşam saat sekiz dokuz gibi bitiyor Allah'ın izniyle. Bu aracımız dün akşam bırakıldı. Dün bırakıldı. Bir kısım dün biraz yapıldı. Bir kısım da e, bugün yapıldı. Anca bu saate bitirebildik. Aleykümselam kardeşim.
Abi Carsound neresi oluyor?
Burası
Otokardan geliyorum da bizim aracımız varmış şurada Sempol.
Renault. Evet. Anahtar masanın üstünde kardeşim. Şurada tek takım dolabının üstünde. Dünkü B M W'mizi teslim ettiydik. Onun diğer aracını almaya geldi arkadaşımız. Sağ ol kardeşim, görüşürüz.
Kupelerle e, bazılarında fark ediyor. Mesela Scirocco'da iki kapıya yapıyorsun, arkalara yapılmıyor. Onda çok renkli bin beş yüze geliyor. Ama e, mesela şeyde e, Audi'nin kabriyosunda, kupe kabrio, e, onların arkalarda da aynı şekilde işlem yapılacak yer var. O yüzden dört kapıyla iki kapının bizim için çok bir farkı olmuyor. Ama iki kapı ya işlem yapılırsa tabii ki fark ediyor. Bir Mercedes'lerde çok fark etmiyor. Onlar çok zor işlemleri olan araçlar. Onlarda da çok az bir oynama oluyor tabii ki dört kapıyla iki kapı arasında ama çok bir şey oynamıyor. Arkadaşlar Cengiz Güven abim hoş geldin. Bir de C C yapsaydık şöyle Cengiz Güven abime. <laughs> Bakın arkadaşlar, dediğim gibi hortumlarla falan karıştırmayın. Bunlar hortum değil. Kesinlikle. Çıkıntı mıkıntı öyle buralarda falan hiçbir şekilde olmaz. Çukura düşme. Gel geri.
Ya arkadaşlar bu e, neden oluşuyor? Instagram'ın yoğunluğundan mı yoksa telefonla ilgili bir şey mi bu ya? Bilgisi olan var mı? Ha, konsolosluk arabası mı? Vallahi bilmiyorum. Şeyi e, C C var. Belki konsolosluktur. Ha, içerideki ışığı mı düşük olduğu için fokus yapamıyor? Yakalım içerinin ışıklarını. Ferhat, ışıkları bir yakabilir misin buranın? Buraları bir yaksana bakayım. Ha, aynen. Hemen düzeldi be. Vay. Cengiz Güven abim, bilgin için teşekkürler. Allah razı olsun. <laughs> Şimdi yapmıyor bak ha. Ben de telefonu değiştirecektim vallahi bu yüzden ha. <laughs> Allah razı olsun abim. Sağ olasın. Teşekkürler. Aynen. Yüzde sıfır sıfır nokta beş indirim kaptın Cengiz abim. Teşekkürler abim.
Konsülümüz çok güzel oldu. Orta konsül inanılmaz güzel oldu. Şöyle yandan bakıldığı zaman ışığı kısayım biraz daha net. Şu an Volvo C X altmış olacak. Dünyada tek oldu. Ambiyans aydınlatmalı. Kumandası var kardeşim. Renk değişimini kumandadan yapıyorsun. Ama açılıp kapanmasını senkronize olarak arabada çalışıyor. Arabanın farları yandığı zaman yanıyor, kapandığı zaman sönüyor. Ford Focus için yakın zamanda olacak. Teşekkürler, Allah razı olsun. Vallahi olsa yapardım. Öyle bir ihtimal yok. Yol bilgisayarını entegre etmek ya bir şey, aslında bir şey değiştirmiyor. bir on altıya yaptık kardeşim. Adana'ya geliyorum yirmi, yirmi üçünde Adana'da, Adana'ya çıkacağım buradan. yirmi dördünde Adana'da olacağım. Bir tane A üçümüz var, onu yapacağım. Ondan sonra bir tane F on var. Bir tane e, B, Volvo yine S doksan var. S doksana yapacağım. İzmit şurası abim ya. Çık gel yapalım senin arabanı. Gözünü seveyim. İzmit dediğin nedir şurası? Adam İzmir'den geliyor. Dün e, geçen gün Elazığ'dan geldiler. C L S'ye yaptık. İzmit diyorsun. Gözünü sevdiğim. Şurası bir saatlik yol. <laughs> Gel buyur. İzmit artık İstanbul oldu. İzmit'ten İstanbul birleşti zaten. Tekirdağ ile İstanbul da birleşti neredeyse. Araç nedir kardeşim? Adnan Ay kardeşim.
Ritimli de yakabiliyoruz. Hani bir müzik açarsanız falan böyle müziğe göre. Müzikli yapamıyoruz. Geçen e, bundan önceki Instagram'da yine canlı yayında bir müzik kullandık. O yüzden e, Instagram'ı kapattılar. Müziksiz yapmak zorunda kalıyoruz. Vallahi kesin bir şey söylemiyorum ama şöyle söyleyeyim, yani ortalama bin beş yüz bin yedi yüz gibi bir rakamlar olacak diye düşünüyoruz ama tabii ki bu maliyet çıktıktan sonra, net olarak elimize aldıktan sonra e, birim birim hesaplanır. Ona göre bir şey yapılacak. Zaten e, universal ürünlerimizde hemen hemen yetmiş yetmiş beş yetmiş ilde e, bayilik olacak. Araçlarınızla ilgili soracağınız bir şey olursa e, bir on altı için sormuşsunuz. bir on altı dört kapı olanlar için konuşuyorum. Orta konsol teyip çerçevesi dahil olmak üzere e, iki de yanı var onun. iki iki yüze geliyor bu şekilde çok renkli bir şey yapılırsa. Joystick'in ora var. Teyip e, klima kontrolünün alt tarafı var. Sağ taraftaki var. Sol tarafta var. E, dört kapı, kapı ceplikleri olmak üzere iki iki yüze geliyor. İşlem süresi de on iki on dört saat arası gibi bir süre sürüyor.
Tamam kardeşim, bakacağım. Ee, şu an canlı yayında olduğum için bakamıyorum. Bakacağım, bilgi vereceğim onlarla ilgili. Yani WhatsApp'tan yazdığınız her şeye kesinlikle dönüşüp dönüp cevap veriyoruz. Ama tabii ki yoğunluk oluyor, takdir edersiniz. O yüzden e, geç de olsa dönüş yapıyoruz yani. WhatsApp numaramızda. Bize buradan araçlarınızla ilgili ne olursa olsun bilgi sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Bünyemizde e, ambiyans aydınlatma, multimedya, seramik kaplama, e, ön kaput koruma, cam filmi, bunların hepsi bünyemizde var. Soracağınız ve bilgi alacağınız bir şey yaptırmanız önemli değil. Bilgi alacağınız bir şey bile olsa yazın, arayın. Kesinlikle bilgi veririz biz. beş yüz otuz iki yedi yüz otuz sekiz sıfır üç kırk sıfır üç kırk'tan bize ulaşırsınız. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Yeni araçlarla, yeni işlemlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.